Caşlıq. Dünyada er çeşek maalinde aşar. İnsannıñ şeşegi caşlığı bolar. Caşlıqtan her insan bir seper keçer. Caşlıqtır ömürde eñ tatlı künler. Caşlıq başqa bir kelir, hay şalayıq, Oynap-külüp dünyada şeñ yaşayıq. Keskin zıyın, qan qaynay, ah, caşlıqta, dünya, ömür tanıla o vaqıtta. Kür cürek, batırlıq caşlıqta bolar, Aşıq sevda süygüler cürekke tolar. Caşlıq başqa bir kelir, hay şalayıq, Oynap-külüp dünyada şeñ yaşayıq. Uzaq demiy, toy, cıyın qaşırmazsıñ, Dilber şeşek qızlarnı şay tanırsıñ. Toy-cıyında saylana qızlar, caşlar, Tatlı sözler, süygüler cürek baylar. Caşlıq başqa bir kelir, hay şalayıq, Oynap-külüp dünyada şeñ yaşayıq. Oynamağa caş bolıp başlağanda, Cürek buvun qaltıray oynağanda, Yala-yala qızara zor oynarsıñ, Sevda cürek o vaqit em tuyarsıñ. Vaznamız her şeyde caşlıqta batar, Süygü içün caş yürek fazla atar, Yorğun zamet, eziyet eş tuyulmaz. Süygü içün caşlıqta neler bolmaz. Yazan Cevat Raşit, oquyan Mustafa Şansal.